Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar, iddaalıyım kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Günün bahislerine geçmeden önce dün neler yaptık bunları sizlerle paylaşıp ondan sonra da günün hem banko bahislerini hem de korner bahisimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ayrıca kanala yeni gelen arkadaşlar herkese hoş geldiniz diyorum. Lütfen kanalımızı izleyip görüp abone olmadan geçmeyin arkadaşlar. Çünkü neden? Bizim paylaşmış olduğumuz bahisler haftalık kazanç olarak elde edilir. Şunu söyleyeyim size. Mesela günlük belli bir miktarda kazanç elde, yani ben tutma olasılığı yüksek bahisleri sizlerle banko olarak paylaşıyorum. Ayrıca da günlük bir tane korner paylaşmaya başladım. Yani bu hafta çok şükür geçen haftanın acısını fazlasıyla çıkarttığımızı söyleyebilirim. Dünkü paylaşmış olduğum banko kuponumuz buydu. Bankoyu demek kesin tutacak anlamına gelmez. Bankonun anlamı arkadaşlar tutma olasılığı <clears throat> yüksek olan kuponlara banko denir. Bizim Türkçe'de maalesef banko kelimesini duyunca insanlar o yüzde yüz deyip bir yatırım yapıp sonra kaybettiği zaman hay senin gelmişini geçmişini olarak dümdüz gidiyorlar. Bunu unutmayın arkadaşlar. Banko tutma olasılığı yüksek bahislere denir. Dün Fiorentina'ya tek geçmiştik. Başakşehir'e tek geçmiştik. Ve bu 2.06 oran akşam saatinde ben de oynadığım zaman arkadaşlar. Gerçi benim oynamış olduğum kanaldan oynadım ben. Yaklaşık 2.52 oranından fazlaydı. Yani 3.3 oranına yaklaşmıştı arkadaşlar. Nesine de büyük ihtimalle 2.42'ye kadar da çıkmış olması gerekmedi. Çünkü benim 3.02 olduğunu tahmin ediyorum. Her neyse. Dediğim gibi Fiorentina'ya tek geçmiştik. Başakşehir'e tek geçmiştik. Trabzon karşısında bir endişemiz vardı ama Trabzon'un kesinlikle yenme ihtimalinin yüksek görmüştüm. Altları üstleri karıştırmam demiştim. Ama bu maçın üst bitme ihtimali yüksek demiştim. Basel karşısında 0-2 çifte şansımızı kale olarak kullanmıştık. Çünkü Basel'in ne yapacağı belli olmayan bir takım. Ayrıca kırmızı kart görmesi işi zora soktu. Ama bizim dediğim gibi 0-2 çifte şansımız olduğu için zaten Basel'de kazanmış oldu. Real Betis karşılaşmasını dün Telegram'da zaten gördünüz. Ben de kale, kale olarak kasa bastım arkadaşlar. 4000 üzerinde para bastım. 1.30'du benim oynamış olduğum zaman ya da 1.33 müydü hatırlamıyorum. Nesine de 1.17'ye kadar, 18'e kadar, 20'ye kadar da çıkmıştı Real Betis'in galibiyetini. Yani görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3, 4, 5 tane karşılaşmayı bir araya getirip kazanmayı bildik. Gelelim dünkü korner bahisimiz arkadaşlar. 3.98 değerindeki korner bahisimiz, deplasmanın daha fazla korner atacağını söylemiştim sizlere. Ya da atma ihtimalinin yüksek olduğunu söylemiştim. Birçok insan bana soruyor abi nasıl yapıyorsun korner bahisini, neye göre <clears throat> tercih ediyorsun diye sordukları zaman bununla ilgili taktik var mı vesaire. Bununla ilgili kısa bir video çekeceğim ilerleyen zamanlarda ama bunu aslında çekmeye de gerek yok arkadaşlar. Bu taktikten ibaret stratejidir. Yani istatistiktir. İstatistiklerine bakaraktan da seçiyorum. Bütün bahislerimi de istatistiklerine bakarak bakıyorum. Yani herhangi bir taktiği olarak değerlendirmiyorum. Çünkü hücum kanat mesela dizilişleri çok önemli arkadaşlar. Kanat oyuncularının, orta saha oyuncularının, yani kanattaki oyuncuların ve ne kadar fazla ileri yönelik, ne kadar fazla şut çekiyor, çekmiyor, işte son kornerleri vesaire, bunlara göre değerlendiriyorum. 3.98 çok ciddi bir rakamdır. Sanırım ben 300 TL, 1198 TL Nesine'den para aldım. Sonradan 2-3 tane daha bahis aldım. Sanırım 1350 liraya kadar da çıkartmış olduk arkadaşlar. Yani <clears throat> dün güzel bir kar geçtik. Bugünkü kuponla gelirsek banko tabirini tekrar kullanıyorum. Yani tutma olasılığı yüksek bahisleri kullanıyorum. İlk kuponumuz budur arkadaşlar. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi saat 5'te başlayacak. Saat 10.45'e kadar da devam edecek. Şimdi Al Hüseyin'in karşılaşmasının arkadaşlar, Sabah karşılaşmasına ev sahibinin yenme ihtimalini yüksek görüyorum. Rize ve Erzurum karşılaşmasının çifte şansı kale olarak düşünüyorum. Çünkü neden diye düşünürseniz arkadaşlar, Erzurum'da ne yapacağı bellidir. Rize'nin gerçi kendi evinde yenme ihtimali yüksek gözükebilir ama dediğim gibi 2.22 değerindeki kuponumuza kale olarak seçmiş durumdayım. Ayrıca Nafta karşılaşmasının da ev sahibinin galibiyetini, Farul karşılaşmasının aynı şekilde ev sahibinin galibiyetini ve Genk karşılaşmasının da ev sahibinin galibiyetini tercih etmiş bulunmaktayız arkadaşlar. 2.22 değerinde kuponumuzdur. 1, 2, 3, 4, 5'li kuponumuzdur. <clears throat> Dediğim gibi isteyenler tercih eder, isteyenler kesinlikle etmeyebilir. Günün korner bahisine gelirsek Udinese Lecce karşılaşmasının da Lecce'ye deplasmanın daha fazla korner hattında hücum ve kanat oyuncularının işte istatistik vesaire derken biraz çıkarttık. Dün gece bayağı bir üstünde ağırlık verdim. Lecce'nin de daha fazla korner atacağını düşünüyorum. Ama tabii ki dediğim gibi nasipten ötesi yok. Yüksek oranlı bahisimiz budur. Ve banko tabir etmiş olduğum az önceki kuponumuz da budur. Kanala dediğim gibi like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalın sizlerin değerli görüşlerinizi ve özellikle ve özellikle sizlerin beğenilerinize ihtiyacı var. Lütfen emeğe saygı bakımından kusur etmeyin. Dediğim gibi uğraş veriyoruz. En azından uğraşımızın da bir layığı görmesi lazım. Dediğim gibi son karşılaşmamız, yani tek karşılaşma Lecce deplasman daha fazla gol atara tercih ediyorum. Ondan sonra diğer kuponumuza son olarak Şöyle bir bakayım. Son olarak da bu şekildedir arkadaşlar. Dediğim gibi bazı arkadaşlar işte soruyor abi ne kadar basıyorsun bilmem ne. İşte senin Telegram'da görüyoruz yüksek giriyorsun, işte ne kadar kazanıyorsun vesaire. Şimdi arkadaşlar bu işlerde kar zarar ilişkisi yapılmaz. Bu işlerde mantıkla bir şekilde devam eder. Haftalık olarak ben bakıyorum, kaybettiğimiz günlerde oluyor ama kazandığımız günler kaybettiğimiz günlerin en az 3-4 katı fazla oluyor. Ben dediğim gibi Nesine kanalını pek fazla göstermiyorum ama şimdi Türkiye'de benim izleyicilerim olabilir, sizler olabilir ama sizler kadar Almanya'dan, Fransa'dan, yani sizlerin arasında yurt dışından, Azerbaycan'dan izleyen bir sürü insanlar var arkadaşlar. Oynamış olduğumuz kanallarda da yurt dışında olduğu için birçok kanallara da veriyoruz. Nesine'nin de dünyadaki bahisleri de olduğu için, yani buradaki Türkiye'de olan insanlar için de işte oynayanlar, illegaller, neyse, nereden oynarsanız oynayın arkadaşlar. Herhangi bir şartınız, şurtunuz hangi ülkeden olursa olsun bahislerimiz bunlardır. Dediğim gibi şimdi hoşça kalın. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Ondan bir gün önceki günde arkadaşlar karlı bir şekilde devam etmiştik. Korner, Maccabi Haifa, Benfica karşılaşmasını görmüş olduğunuz gibi kazanmıştık. Ondan sonra bir de en sonki bir gün önceki Şampiyonlar Ligi'nde 2.10 değerindeki kuponumuzda bu şekilde kazanmıştır. Şimdi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle bol bol like atmayı unutmayın.